Neden kimsesiz koydun? Neden? Söylesene neden? Ah yapamazdım sensiz olamazdım. Ben saçının teline bir dokunsa bu şehri yakardım şimdi ne acı. Sen beni terk etmişsin, neden kimsesiz koydun, neden? Acaba ben mi çok değer verdim yoksa? Sen mi sattın, senden önce gülerdim, sen de son kız gibi soldu. Eşim bir fidan olmak istedim. Acır açan bir fidan. Yazımı kışa çevirdi, kış mı ya yaza. Yine Kasım geldi. Ben seni unutamadım ki Kasım gelse. Ne şimdi soruyorum sana. 15 yıl olmuş sensiz 15 yılım. Ne zor deme. Haha. Ben sevmediğimi söylesen gücenmezdim. Beni sevmediğini söylesen gücenmezdim. Ama mezarı seni sarıyor. Allah'ım her gün daha diyorum. Senin yanına geleyim diye. Baharda çiçek açan dalım yok. Artık senden sonra aşka kalbimi kapadım. Senden sonra ise sonu müsaade. Ne bakarım, ne bakarım kaldı, ne çiçek açtı. Açtım. Dertler beni aldı. Dertler seni benden çaldı. Ahım vardı ama hepsi gitti bir anda. Ne duygusuzluk kaldı ne kalbim. Canım acıyor. Anlayın artık, ne olur anlayın. Ankara başıma yıkıldı belki de. Ne duygu, senden sonra bana öyle geliyor. Ama şu bir gerçek, senden sonra yerine kimseyi koyamadım. Çok zormuş sensiz nefes almak. Sen toprakta, sen toprakta, ben ise koskoca Ankara'da yalnızım. Sana anlatmakla bitmez kelimelere. Hoşça kal şiir sözüm. Hoşça kal kömür gözlüm. Kendine iyi bak, olur mu gerçek dünyada? En kısa zamanda yanına geleceğim. Merak etme asla. Merak etme, yalnız değilsin. Ah yapamazdım sensiz olamazdım. Ben saçının teline bir dokunsa şeyh yakardım şimdi ne acı. Sen beni terk etmişsin, neden kimse koydun, neden? Ah yapamazdım sensiz olamazdım.
Ben saçının teline bir dokunsa şehri yakardım şimdi ne acı. Sen beni terk etmişsin, neden kimsesiz koydun, neden? Ah yapamazdım, sensiz olamazdım. Ben saçının teline biri dokunsa şehri yakardım şimdi ne acı. Sen beni terk etmişsin, neden kimsesiz koydun, neden?